Çocuklar geldik işte. Size bahsettiğim yer burasıydı.
Babacım tamam da burası neresi?
Evet babacım ya, ne yapacağız burada?
Çocuklar burayı sizin için hazırladım. Yani demem o ki siz burada yarışacaksınız. Sonuçta siz ikiniz de polis çocuğusunuz.
Tamam babacım da burada nasıl içeceksin bizi onu anlamadık.
Ben anladım galiba, ikimiz de bu engelleri geçmeye çalışacağız.
Evet bebek asker, doğru söyledin oğlum.
Kerem hayatım hayır ya, burası tehlikeli bir yere benziyor.
Hayır Aslı hayatım, ne var ki bunda? Gördüğün gibi birkaç tane bariyer var. Onları geçecekler. Ondan sonra birkaç tane trambolin koydum. Onlardan zıplayıp sonra kaktüsleri aşacaklar. En sonunda bitirecekler.
Babacım bilmiyorum, yapayız umayım.
Evet babacım, ben yapabileceğime inanıyorum.
Bebek asker yapıyorsa ben hayli hayli yapayım.
<laughs> Bebek polis güldürdün beni. Kardeşim ben senden daha yetenekliyim bak. Eğer ben yapamazsam sen hiç yapamazsın.
Hadi be oydan nereye yapamıyorum göğüsün bak şimdi nasıl yapacağım sana kapak yapacağım hem de.
Tamam çocuklar, kavga etmeyin. İlk olarak kim başlamak istiyor bakalım?
Babacım ilk ben başlamak istiyorum.
Tamam oğlum, hadi bakalım, geç yerine.
Ay oğlum bebek asker dikkatli ol bak bir şey olmasın.
Merak etme anneciğim, hiçbir şey olmayacak. Şimdi engelleri teker teker aşacağım. Babacım ben yerimi aldım, hazır sayılırım. İstersen başlayabilirim.
Tamam oğlum, hadi bakalım, güveniyoruz sana.
Şimdi beni iyi izleyin. Hop, atladım bile. İşte ilk engel bu kadar basit oldu.
Aferin oğlum, ilk engeli gayet iyi geçtin. Ama şimdi biraz hızlanman lazım.
Tamam babacığım, artık daha hızlı olacağım. İzleyin beni. Evet izleyin şimdi. Hop hop ve hoppa. İşte bu kadar kolay.
Bebek asker harbiden geçiyor ya, acaba ben geçebilecek miyim?
Aferin oğlum, iyi gidiyorsun. Böyle devam et.
Eyvah, şimdi zor olan kısma geldim galiba. Buradan iyi atlamam lazım, yoksa yaptığım her şey boşa gider. Hadi bebek asker, yaparsın sen. Hadi şöyle gidelim bakalım. Hop hop. Ah, ah, biraz canım acıdı. Tamamdır. Of ya, zormuş. Trambolin biraz canımı acıttı.
Bebek asker hadi oğlum, çok da bir şey kalmadı.
Evet ya, çok da bir şey kalmadı. Şu engelleri aştıktan sonra biter yani. Hadi bakalım bebek asker, biraz canın acıyacak. Aa, aa, hadi az kaldı. Hop. Ah. Ah ya, bu trambolin gerçekten zormuş.
Bebek asker aferin oğlum, iyi geçtin ama.
Tamam neyse, şöyle atlayalım bakalım. Hop. Evet bebek polis, sıra sende şimdi.
Rüzgar oğlum, sabah sabah bizi buraya niye çağırdın? Bir de çatının tepesine çıktık oturduk yani.
Arda kardeşim şuraya bak şimdi. Bak görüyor musun orada kimler var?
Evet Rüzgar, görüyorum işte, Kerem komiser ve ailesi var. O değil de harbiden ne yapıyorlar orada acaba?
Kardeşim ben sabahtan beri izliyorum onları. Parkur yapıyorlar. Onlara güzel bir oyun oynayacağız.
Rüzgar oğlum, kafandan ne geçiyor söyle bakayım.
Arda kardeşim şimdi bebek polis engelleri aşarken hiç olmadık bir şeyle karşılaşsın ister misin?
<laughs> Evet aslında zevkli olabilir yani.
Arda evet, şimdi biraz midem bulanabilir ama elimdekine iyi bak. Kardeşim bu bildiğimiz sidik, yani çiş.
Ya Rüzgar ne iğrenç bir şeysin oğlum ya, uzak tut şunu benden. İyi, benden uzak tut onu.
Merak etme oğlum, kapalı zaten, bir şey olmaz yani. Arda kardeşim tam bebek polis engelleri aşarken sidiğe düşecek. <laughs> Anladın mı yani?
Aslında mantıklı, güzel olabilir aslında, eğlenebiliriz. Tamam, yapalım hadi bunu.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Evet bebek polis, sıra sende oğlum. Hadi bakalım, şimdi sen geçeceksin engelleri.
Babacım ya bence bebek polis hiç yapmasın, geçemez yani.
Hadi be oydan neye geçemiyorum? Gör bak nasıl geçeceğim şimdi. Oğlum dikkatli ol, tamam mı? Sen babanı boş ver. Tamam anneciğim, merak etme, utandıracağım onları.
Oğlum dikkatli ol bak bebek polis, çakılma bir yerlere.
Hadi bebek polis ya, herkes seninle dalga geçiyor. Yapabilirsin kardeşim, hadi bakalım. Koşarım koşarım hoppala. İşte bu kadar basit. Oğlum gördünüz mü? Bebek asker böyle geçilir işte.
Aferin oğlum, vallahi şaşırttın beni bebek polis. İlk engeli gayet iyi geçti.
Kardeşim ilk engel zaten kolay, bundan sonrası zor asıl. Sen onları geçmeye çalış bakalım.
Hadi bakalım hop. Hoppala. Hop. Hoppala. Şu son basamağı da hop, bu kadar işte. Bebek asker gördün mü işte böyle geçerler.
Aferin oğlum, gerçekten iyi geçtin yani.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu sefer iyi geçti.
Rüzgar sessiz olalım. Kerem komiser ailesi bizi görmesin.
Aynen aynen kardeşim, bizi görürlerse çok kötü olur.
Evet oradalar işte, görebiliyorum onları, daha sessiz ol.
Evet geldik sayılır. Geldik geldik, burası olur.
Evet kardeşim, burası oldukça iyi.
Evet o zaman Arda ben kırıyorum şu trambolini.
Hadi Rüzgar, şimdi de sidikleri yerleştir bakalım.
Tamam kardeşim, iyi izle şimdi Arda, iyi izle şimdi. Şunları kıralım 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 kıralım. Yerleştirelim bakalım.
Tamam oğlum, hadi artık Rüzgar gidebiliriz.
Evet bizi kimse görmeden gidelim Arda.
Hadi bakalım Rüzgar, kimse görmeden gidelim artık.
Tamamdır kardeşim, koş, geliyorum arkandan. Koş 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 koş.
Eğer buraları çok hızlı geçersem bebek askerden daha iyi geçmiş olacağım. Evet çok hızlı olacağım. Hepsini tekte geçeceğim. İşte şimdi gaza geldim. Hadi bakalım geçiyorum. Hop hop hop, bu kadar işte bu iş. Şuradan da hoppala.
Bebek polise bakın, bu çocuğa ne olmuş böyle?
Harbiden ya, bebek polis bu kadar yetenekli miydi? Gözlerimle görmesem inanmazdım gerçekten.
Aferin oğlum, gördünüz mü? Utandırdı sizi.
Vallahi helal olsun ya, gerçekten yetenekliymiş benim kardeşim.
Kardeşim ya abi çok güzel geçtim vallahi, kendime bile inanmadım. Neyse bebek polis duy, gaza gelme, daha bitmedi. Hadi bakalım şuraları da geçelim. Hadi bebek polis hop. Ah biraz canım acıdı. Hoppala. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu ya orada, bir yere mi düştü bu çocuk?
İyi de babacığım orada kumdan başka bir şey yoktu ki.
Kerem çocuğu göremiyorum. Nerede bu çocuk?
En iyisi gidip bakalım şuna, nereye girdi bu? Bebek polis geliyoruz, bekle oğlum.
Bebek polis geliyoruz.
Bebek polis oğlum, ne yapıyorsun orada?
Ya çıkamıyorum ya, yapış yapış. Ya babacım bu ne ya böyle? Bunu neden parkuya koydun?
Tamam da oğlum, ben bunu parkura koymadım ki.
Evet ben parkur yaparken böyle bir şey yoktu yani.
Ya Kerem bu ne böyle ya? Sarı sarı görünüyor.
Dur bakayım bir koklayayım şunu, neymiş anlarız şimdi. Bunun tadı garip bir şeye benziyor. Bu ne be? İğrenç kokuyor bu.
Babacım neymiş bu ya, öğrenebildin mi?
Evet oğlum ya, bu herhalde bir çiş. CD'ye benziyor yani.
Ya babacım ne diyorsun sen ya? Ben çişin içinde mi yüzdüm yani şimdi? Oyamaz, iğrenç.
<laughs> Nasıl ya? Bebek polis şimdi çişin içinde mi yüzdü?
Duş almam lazım. Şu an kendimi iğrenç hissediyorum. Anne yardım et. İğrenç hissediyorum şu an.
Kerem hayatım, bunu yapanı bul. Sana sadece o kadar söylüyorum. Bebek polis dur oğlum, geliyorum, ben de geliyorum.
Bu iğrenç şakayı yapanı kesinlikle bulmam lazım. Arkadaşlar merhaba, ben Kerem Komiser. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir yeraltı çukuru hazırladık. Aşağıda arkadaşlar Godzilla'yı koyduk. Dinozorları koyduk. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar kötü bir yaratık var. Şimdi arkadaşlar bugün olanları biliyorsunuz. Bebek polis arkadaşlar biri sidikli kuyuya düşürdü. Ama kim düşürdüğünü bilmiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada da 6 tane suçlu buldum. Bunları inceledim arkadaşlar teker teker. Yani bunlardan biri yapmış olabilir. Hatta bunlardan biri yaptı, eminiz buna. Şimdi doğru olanı bulacağız. Bana yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Freddy söyle bakalım, sen mi yaptın?
Kerem komiser, ben yapmadım. Biliyorsun neden yapayım ki? Ne yaptığınızı bile bilmiyordum.
Peki Freddy söyler misin? Bana nasıl kanıtlayacaksın?
Kerem komiser izleyebilirsin. Çok sıkıldım. Biraz televizyon izleyeyim. Bu televizyon niye açılmıyor? Açılsana, açılsana, açıl be açıl.
Arkadaşlar gerçekten garip bir şey izledik. Ama sonuç olarak Freddy yapmamış. Robot söyle bakalım, sen mi yaptın? Dünyadan Kerem komisere, dünyadan Kerem komisere. Arkadaşlar ya bu sadece bunu diyor, başka bir şey demiyor.
Ya, Kerem komiser söylemeye korkuyoruz ama biz bir şaka yaptık galiba. Öyle oldu yani. Asla kötü bir zararımız yoktu bizim. Bebek polise zarar vermek istemedik.
Arkadaşlar ya görüyor musunuz? Arda Rüzgar yapmış o zaman. Arkadaşlar tamam o zaman, atmıyorum sizi, bu korku onlara yeter sonuç olarak.